Cihangir, evde top oynama. Cihangir, evde top oynama, gel buraya. Evde top oynama. Aa, aşağıdaki insanlar şikayet... Aa, Cihangir, aşağıdaki insanlar şikayet ediyor bizi. Bak, lan evi başımıza yıktın Cihangir. Evi başımıza yıktın. Bak çocuğum, yapma diyorum sana. Zaten üstünde ters giymişsin Cihangir. Yapma diyorum oğlum. Şşt, uslu durur musun lütfen Cihangir? Bak Cihangir, alttaki insanlar şikayet ediyor bizi. Aa, lan Cihangir. Ne diyorum anneciğim ben sana? Alttaki insanlar rahatsız oluyor diyorum. Lütfen hadi gel bana yardım et birazcık. Hadi gel. Sabah kalktık, daha yüzümüzü yıkayamadık. Gel. Yüzümüzü yıkayalım, kahvaltı edelim. Hadi gel.
Dur dur.
Ne tav tav. İşte. Aa, yapma diyorum oğlum. Bak aşağıdaki insanlar rahatsız oluyormuş Cihangir. Cihangir. Hadi kalk.
Sığmıyor.
Ne?
Bu sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Ha.
E nasıl sığdıracağız onu? Nasıl sığdıracağız onu?
Ee,
E, düşün bakalım.
bir yaşıyor, bir yaşıyor, bir yaşıyor,
Tamam, nasıl sığdıracağız? Ama önce gel topu kaldıralım yerine.
bir yaşıyor.
Önce kahvaltımızı yapalım sonra. Hadi kahvaltımızı yapacağız. Parka gideceğiz ama hadi gel. Hadi gel.
Tamam.
Ben topu alıyorum. Alıyorum ben bunu. Alıyorum ben bu topu.
Anne!
Efendim.
Sese!
Tamam, bu topu alıyorum ben. Bu top artık yasak evde.
Bir yaşıyor.
Şeker mi buldun? Ama kahvaltı etmeden şeker yiyemezsin. Bu topu buraya kaldırıyorum. Ver. Şekeri ver.
Süper.
Ver o şekeri. Kahvaltı etmeden şeker yiyemezsin. Verir misin Cihangir? Cihangir, o şekeri verir misin? Cihangir. Ama o şekeri ver, kahvaltı etmedin daha. Bir de neye koyuyor ya? Bunlar ne böyle? Askere mi gidiyorsun sen? Ha? Askere mi gideceksin? Hadi gel yüzümüzü yıkayalım. Daha yüzümüzü yıkamadık, gel. Kalk bak, o şekeri oraya saklama. Gördüm nereye sakladığını ben o şekeri. Gördüm. Ben onu alacağım biraz sonra. Biraz sonra alacağım ben o şekeri. E ben gidiyorum o zaman. Gelmiyor musun sen? Ci.
Diyorum.
E hadi gel. Hadi yüzümüzü yıkayalım.
Nasıl
Dişlerimizi fırçalayalım. Kahvaltı yapalım. Sonra yürüyüşe gidelim, olur mu parka? Bir arkadaşlarına öpücük at.
Oğlum.
Hadi parka gidince onlara bol bol video çekeriz. Arkadaşlarına öpücük at. Se- Hadi beğenip like atsınlar, abone olsunlar sana.
Adı olmuyor.
Öp bakayım ablaları, abilerini, arkadaşlarını. Öp bakalım. Öpücük yolla Cihangir.
Tişörtünü de ters giymiş. Cihangir'in her şeyi ters ya. Her şey ters bu çocuğun ya. Her şeyi ben anası kurban olsun buna. Hadi arkadaşlar öpücük at ama bak sen, seni üzülmüşler. Seni izliyorlar arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Cihangir'in yaramazlıklarını görmek istiyorsanız bizi takipte kalın. Daha neler neler var. Cihangir. Hadi öpücük atsana. Hı, atmıyor, inatçı da ayrıyetten. Babası kılıklı ya.